Mustafa Kemal'in Hakk'ın rahmetine kavuşmasından sonra İnönü döneminde, özellikle bin dokuz yüz kırk dörtte Türk devletini yönetenlerin Türk milliyetçiliğini bir devlet ideolojisi olmaktan çıkartmaya başladıklarını görürüz. Türk gençliği buna direnir. üç Mayıs'ta tek parti yönetiminde sıkı yönetim varken Ankara'da on bin Türk milliyetçisi genç sokaklara iner, yürür ve devletin kurucu ideolojisine, yani Türk milliyetçiliğine sahip çıkar. İşte üç Mayıs bu tarihtir. üç Mayıs ülkücü hareketin doğum tarihidir. Bugün birileri üç Mayıs'ı Türkçüler Günü olarak kutlamaya, anmaya sanki utanıyor. üç Mayıs'ı anarken yayınladıkları bildirilerde bir sosyal muhalefet günü diye nitelendiriyor. Oysa arkadaşlar, iki tane kavak ağacının kesilmesine karşı muhalefet yaparsanız bunun adı sosyal muhalefettir. Ama ülkücü hareketin doğum günü olan üç Mayıs'a sosyal muhalefet diyemezsiniz. Derseniz üç Mayıs'ı ve Türk milliyetçiliğini anlamadığınızı ortaya koyarsınız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dört ise bir elem günüdür, hüzün günüdür. Cumhurbaşkanı İnönü meşhur on dokuz Mayıs konuşmasını yapar ve bu konuşmada Türk milliyetçiliğini o zamana kadar Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, biz Türkler için bir görev olan Türk milliyetçiliği. Evet, bin dokuz yüz kırk dörde kadar Türk milliyetçisi olmak bu vatanda yaşayan herkesin göreviydi. İnönü bunu on dokuz Mayıs bin dokuz yüz kırk dörtte bir tercihe dönüştürür. Ve bunu da açıklar konuşmasında, dileyen Türk milliyetçisi olabilir der ve daha sonra yavaş yavaş Türk milliyetçiliğinin Türk devletinin yaşamından tasfiye edildiğini görürüz.
Bu sırada Türk milliyetçisi aydınlar, Türk milliyetçisi subaylar yargılanarak dünyaya da şu mesaj verilmek istenir. Bakın, biz Türkçü değiliz artık, hatta Türkçüleri yargılıyoruz. Yargılananlardan bir tanesi başbuğumuzdur. Alparslan Türkeş'tir. Genç, dinamik bir üsteğmendir. bin dokuz yüz kırk dördün üzerinden on altı sene geçer. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış. Ordu siyasi hayata müdahalesini gerçekleştirir. Bu müdahale içerisinde olanların bazıları Demokrat Parti'ye karşıdırlar ve iktidarı demokratlardan alıp C H P'ye vermeyi kendilerine görev saymışlardır. Ancak başında artık kurmay albay olan Alparslan Türkeş'in bulunduğu milliyetçi, Türk milliyetçisi, genç, dinamik, o dönemin ifadesiyle radikal Türk milliyetçisi subaylar ihtilali bir basit parti devirme ve başka bir partiye iktidar teslim etme oyunu olarak görmez. Türk milletinin kaderini değiştirme ve Türk milliyetçiliğini tekrar Türk devletine hakim kılma mücadelesi olarak görürler. on üç Kasım bin dokuz yüz altmışa kadar iktidarda kaldıkları kısa dönemde Türk milletine son dönemlerde ne kadar tahrip edilmiş olursa olsun büyük eserler bırakırlar. Standartlar Enstitüsü, Devlet Planlama Teşkilatı gibi. Ancak yirmi yedi Mayıs'ta karşı darbe Türk milliyetçiliğinin tekrar devletin kuruluş temeli yapılmasını engeller. Yurt dışına sürülen Türk milliyetçileri Türkiye'ye dönerler ve bin dokuz yüz altmış dörtte C K M P'ye girerler. Başbuğ'un C K M P'ye girişi ilginçtir. Parti yönetimi onu kaydetmek istemez partiye. O da gider Polatlı'dan kaydolur. Bir eski askeri kaydını yapar. Sonra Ankara'da gizlice deftere üyeliği işlenir. C K M P yönetimi hakkında suç duyurusunda bulunmaz.
Ve C K M P bin dokuz yüz altmış beş seçimlerine Türk milliyetçisi bir parti olarak Türkiye için bütün ağır meselelerde radikal çözümler olan bir parti olarak girer. Karşısında kendisinden daha önce buralarda teşkilatlanmış olan ülkücü hareketi görür ve ülkücü harekete saldırır. bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz yetmiş bir arasında Dev Genç ve Devrimci Mücadele adlı kitabı yazan D H K P C'nin lider kadrosu şöyle yazıyor. bin dokuz yüz altmış sekizde Ankara'da Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde ülkücülere saldırdık, onları dövdük ve üniversiteden attık. Saldıran ülkücüler değildir, kendilerini savunan, vatanlarını savunan, milli duruşlarını savunan Türk milliyetçileridir, ülkücülerdir. bin dokuz yüz altmış dokuz seçimleri de ilerlemeye rağmen bizim için istediğimiz sonucu aldığımız seçim olmamıştır. Hatta seçim sistemi değiştirildiği için milletvekili sayısı on dörtten bire düşmüştür. Seçilen bir tek rahmetli başbuğumuzdur. O da Adana'dan seçilmiştir. O sabah ülkücü gençler biraz da şaşkınlık ve kızgınlık içinde Ankara'da Kızılay'daki iki katlı ahşap M H P Genel Merkezi'ne giderler. Partide rahmetli Dündar Taşer ağabeyimizden başka kimse yoktur. Ağabey derler, ne oldu? Taşer der ki, ne olmuş? Abi bir milletvekili. Taşer der ki, hedef bir milletvekili çıkarmaktı. O hedefe ulaştık. Türk milliyetçisi kervan yürüyor. Hadi dönün okullarınıza, fakültelerinize, fabrikalarınıza, işlerinize, köylerinize, kentlerinize ve ülkücü kervanı yürütmeye devam edin. İşte inanç budur, kararlılık budur, ülkücü oluş budur.